Sakarya'da her ilçe ayrı bir güzellik sunarken Akyazı ilçesi de hizmetlerle zirvede yıllarını yaşıyor. Yeşilin her tonunun hakim olduğu dört mevsim güzel Akyazı büyüyor ve gelişiyor. Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan'ın yatırımlarıyla büyüyen güzel ilçe Akyazı'da beş yılda önemli adımlar atıldı. İlçe tarihinin en büyük projesi olan Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla hizmete açıldı. yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde açılan tesiste bugüne kadar yedi bin öğrenci yüzme öğrenirken binlerce öğrenci de spor eğitimi aldı. Alt ve üst yapısı yenilenen ilçede yıllardır sorun olan ilçe terminali de iki bin yirmi üç yılında hizmete alındı. Şehirler arası otobüslerin ve şehir içi minibüslerin bir arada toplandığı terminal, ilçeye gelen misafirlerin giriş kapısı haline geldi. Bölgenin en güzel ve düzenli sokak hayvanları bakım evine sahip Akyazı'da, sessiz dostlar ormanlık alan içerisindeki merkezde çok mutlular. Doğal ortamlarını aratmayan bakım evinde bugüne kadar binlerce sokak hayvanına tedavi, bakım ve rehabilitasyon çalışması gerçekleştirildi. Hizmetle dolu beş yılı geride bırakan Akyazı'da hizmete alınan bir diğer önemli tesis olan mezbaha ve canlı hayvan borsası da ilçede önemli bir eksikliği giderdi. Nüfusun büyük çoğunluğunun hayvancılıkla uğraştığı ilçede modern bir tesis hayata geçirildi. Dört mevsim güzellikleriyle insanları büyüleyen Akyazı, kültürel etkinlikleriyle de ön plana çıkıyor. elli sekizincisi düzenlenen tarihi Akbalık Yağlı Güreşlerinin yanı sıra yayla şenlikleriyle de meşhur olan ilçede son iki yıldır Aktepe Kızak Merkezi'nde düzenlenen Kızak Şenliği de büyük ilgi görüyor.